Burası kıyafet pazarı. Burası da ara sokak. Burası daha önce çamurlu, yoldan geçilemeyen, her yeri su olan bir yerdi. Sonra belediye buraya taş döşedi. Ya da daha iyileştirdi, bilemiyorum, hatırlamıyorum şimdi. Şimdi küçücük bir alanda onlarca çeşitli bitki. Zeytin, çam, tahmin ediyorum ki taflan. Tam bilgim yok. Ve palmiye, bir tane kablo. Burası çok cömert bir doğa. Çok fazla yağış oluyor. Yaşamanın zor olduğu bir coğrafya. Ama doğa bir o kadar cömert, doyurucu, üretken ama işte insanlarla bir arada olmak onlar için çok zor. Çöpler, araçlar, insanlar, insanlar satış yapabilmek için, var olabilmek için, ev yapabilmek için, bir şeyler için bazen doğaya zarar verebiliyor. Onlarca bitki küçücük bir alanda ve tahmin ettiğim kadarıyla burası kaldırım, yani taş bir alan, verimsiz, betonlaşmış bir alan. Buna rağmen bitkilerin güzelliği inanılmaz güzel. Budama yapılabiliyor tabii. Mevsimi şu anda. Zeytin ağacı da biraz selviye benzemiş. Burada güneş ışığı az olduğu için çamla yarışa girmiş. Ama çok güzel bir yer. Doğa inanılmaz.